Halide Edip Adıvar'ın edebi kişiliği. Halide Edip Adıvar, Türk Edebiyatı'nın en önemli kadın yazarlarından biri olmasının yanı sıra aynı zamanda düşünce, siyaset ve toplum hayatında da etkili olmuş çok yönlü bir aydındır. Roman, hikaye, anı, tiyatro ve deneme türlerinde eserler vermiştir. Onun edebi kişiliği yaşadığı dönemin sosyal, kültürel ve siyasi olaylarıyla doğrudan bağlantılıdır. Edebiyatı bireysel bir uğraş olarak değil, toplumu bilinçlendiren ve yönlendiren bir araç olarak görmüştür. Halide Edip Adıvar'ın edebi kişiliğinin oluşmasında aldığı batılı eğitim önemli bir rol oynar. Amerikan Kız Koleji'nde eğitim görmesi, onun Batı kültürünü ve düşünce sistemini yakından tanımasını sağlamıştır. Ancak Halide Edip Adıvar, Batı'yı taklit eden bir yazar değildir. Doğu'nun, Doğu'nun geleneksel değeriyle Batı'nın modern yaşam anlayışını karşılaştırmış ve bu çatışmayı eserlerinde ele almıştır. Bu nedenle onun romanlarında sıkça Doğu-Batı çatışması görülür. Karakterler genellikle bu iki dünya arasında kalmış bireylerdir. Halide Edip Adıvar'ın edebi kişiliğinin en belirgin özelliklerinden biri kadın sorunlarına verdiği önemdir. Türk edebiyatında kadını sadece ev içindeki rolleriyle değil, toplumun aktif bir bireyi olarak ele alan öncü yazarlardandır. Romanlarında güçlü, eğitimli, düşünen ve sorgulayan kadın tipleri ön plandadır. Kadınların toplumda söz sahibi olması gerektiğini savunmuş, eserleriyle bu düşünceyi yaymaya çalışmıştır. Bu yönüyle Halide Edip, kadın hakları konusunda edebiyat yoluyla mücadele eden bir yazardır. Yazarın edebi kişiliğinde toplumsal gerçekçilik önemli bir yer tutar. Eserlerinde toplumun farklı kesimlerini ele alır. Aydınlar, köylüler, askerler, öğretmenler ve kadınlar onun romanlarında önemli karakterler olarak yer alır. Olayları idealize etmekten kaçınır, hayatı olduğu gibi gerçek yönleriyle yansıtır. Bu nedenle Halide Edip Adıvar'ın eserleri yazıldığı dönemin sosyal yapısını anlamak açısından da büyük önem taşır. Halide Edip Adıvar'ın edebi kişiliğini şekillendiren en önemli dönemlerden biri milli mücadele yıllarıdır. Bu dönemde yalnızca yazarlık yapmamış, mitinglerde konuşmalar yapmış, cephede görev almış ve yaşadıklarını birebir gözlemlemiştir. Milli mücadeleye aktif olarak katılması onun eserlerine samimi ve güçlü bir vatan sevgisi kazandırmıştır. Özellikle bu dönemde yazdığı romanlarda milli bilinç, bağımsızlık ve vatan sevgisi ön plana çıkar.
Halide Edip'in dili ve anlatımı milli edebiyat anlayışına yakındır. Sade, anlaşılır ve konuşma diline yakın bir Türkçe kullanmaya özen göstermiştir. Ancak özellikle ilk dönem eserlerinde Osmanlıca kelimeleri tamam, tamlamalara da yer verdiği görülür. Anlatımında betimlemeler, iç konuşmalar ve iç monologlar sıkça kullanılır. Bu teknikler karakterlerin ruh halini daha iyi yansıtmalarını sağlar. Yazarın edebi kişiliğinde psikolojik çözümlemeler önemli bir yer tutar. Roman davranışlarını değil, iç dünyalarını da ayrıntılı biçimde ele alır. Karakterlerin düşüncelerini, duygularını, korkularını ve çelişkilerini okuyucuya hissettirmeyi başarır. Bu yönüyle Halide Edip Adıvar, Türk romanında psikolojik derinliğe önem veren yazarlardan biridir. Halide Edip Adıvar için edebiyat sadece bir sanat dalı değildir. Aynı zamanda eğitici ve öğretici bir araçtır. Eserlerinde eğitim, ahlak, çağdaşlaşma ve milli değerler önemli yer tutar. Özellikle eğitimli bireylerin toplumun gelişmesindeki rolünü vurgular. Ona göre bir milletin ilerlemesi bilinçli ve eğitimli bireylerle mümkündür. Sonuç olarak Halide Edip Adıvar, toplumcu, realist, milliyetçi ve kadın sorunlarına duyarlı bir edebi kişiliğe sahiptir. Eserleriyle hem yaşadığı dönemi yansıtmış hem de Türk edebiyatının gelişmesine büyük katkılar sağlamıştır. Onun edebi kişiliği Türk romanında kalıcı bir iz bırakmış ve sonraki kuşak yazarlarını da etkilemiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.